Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli kardeşim, anne ve babalarımıza karşı görevlerimiz konusuna gelmiştik. Vaktimiz el verdiği ölçüde hem bu konumuzu yetiştirebilirsek birkaç konumuz daha var. Onları inşallah işlemeye gayret edeceğiz. Malumunuz dünyaya geliş vesilelerimiz. Yüce Rabbimizin ayet-i kerimede Estağfirullah ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemeni emretmiştir. Ondan sonra ve bil valideyni ihsana. Yani Allahu Teala'ya kulluktan sonra anne babaya iyilik etmek, anne babaya ihsanda bulunmak emri Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ya Resulallah, Allah katında en sevimli, en faziletli olan amel hangisidir? Efendimiz Aleyhisselam, "Salatu ala vaktiha", ondan sonra birrul valideyni. Yani vaktinde kılınan namaz, ondan sonra anne babaya iyilik etmek. Üçüncü aşamada da el cihadu fi sebilillah, Allah yolunda cihad etmek şeklinde bir sıralamayla cevap veriyorlar. Anne baba hakkına riayet etmek, dinimizin gerçekten önem verdiği konulardan bir tanesidir. Dünyada huzura sebep olması, ahirette de ebedi mutluluğa kavuşmamız açısından anne babaya iyi davranmak, onları memnun etmeye çalışmak dinimizin önemsediği bir husustur. Peki çocuklar anne babalarına nasıl davranmalı, hangi görevleri yerine getirmeli ki onları memnun edebilsinler? Bir defa anne babaya karşı güler yüzlü, tatlı dilli olmalı çocuklar. Yüzlerine sert ve öfkeli bakmamalılar. Onların söz ve davranışları ile hiçbir şekilde incitmemeli. Hatta ayet-i kerimedeki ifadesiyle onlara öf bile dememeli. Her işte onları memnun etmeye çalışmalı, yanlarında yüksek sesle konuşmamalı, yolda önlerine geçmemeli, geçim sıkıntısı içinde iseler anne babalar, onlara yardımcı olmalı evlatlar. Hastalık ve yaşlılık sebebiyle hizmete muhtaç hale geldiklerinde seve seve onlara hizmet etmeler.
Tabi anne babalarımızdan ahirete göç edenler var. Bir de onlara karşı görevlerimiz var. Yani ölümle her şey İslami inanca göre bitmiyor. Hatta diyebiliriz ki esas hesaplaşma, esas bilgi öldükten sonraki süreçte başlıyor. Orada hesaplaşma var, orada buluşma var. Orada efendim cennet cemalullah veya Allah muhafaza eylesin cehennem ve Rabbimizin azabı var. Anne babalarımız vefat etmişlerse onları rahmetle anmalıyız, onlara dua etmeliyiz. Ruhları için hayır yapmalıyız. Vasiyetleri varsa vasiyetlerini yerine mutlaka getirmeliyiz. Anne baba dostlarımızı efendim görmeli, gözetmeli, onlara iyilik etmeli, onlara kötü söz söylememeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Seleme kabilesinden birisi geliyor. Diyor ki ya Resulallah, anne ve babamın ölümlerinden sonra onlara yapacağım bir iyilik var mı? Yani hayattayken hürmet ediyordum, iyilik yapıyordum ama vefatlarından sonra bir şey yapabilir miyim? Efendimiz Aleyhisselam da evet, onlar için Allah'tan af dilemek. Yani vefat eden anne babalarımıza görevlerimiz. Allah'tan af dilemek, vasiyetlerini ve taahhütlerini yerine getirmek, onlar vasıtasıyla yakın kimseleri, yani amca, hala, teyze, dayı, baba tarafından, anne tarafından kimler varsa onları ziyaret etmek ve onların dostlarına ikramda bulunmak. Yani bizim memleketimizde mesela baba dostu diye bir kavram vardır. Baba dostu. Yani babamızın arkadaşı, işte ne bileyim asker arkadaşı, iş arkadaşı vesaire. Onlar da babalarımız kadar değerlidir aslında. Öyle olmalıdır. Bu sünnet, bu Efendimizin tavsiyesi maalesef günümüzde unutuluyor. Şimdi belki kardeşlerimiz diyecekler ki hocam yani bırakalım baba dostunu, babayı bile kaç kişi hatırlıyor? Bu da bizim maalesef, bu da bizim tabiri caizse çuvaldızı kendimize batırmamız gereken bir nokta. Hani zaman zaman söylüyorum, İslami bir ülkede, İslam ülkesinde adına huzurevi denilen yerler var. Adı huzurevi. Ne yapıyor huzurevinde? Yaşlanan anne babayı götürüp oraya bırakıyorsunuz yani. Parayı da veriyorsunuz. Ya benden daha iyi bakıyorlar. İyi de anne babanın sadece beklentisi para alayım, maaş alayım, yemek yiyeyim, işte ütülü elbiseler giyeyim. Öyle mi? Sadece anne babanın derdi bunlar mı? Elbette değil. Elbette değil. Yani bir yarım elma gönül alma hesabı, onlar da çocuklarını, torunlarını, akrabalarını vesaire görmek, hemhal olmak, onlarla birlikte zaman geçirmek isterler. Dolayısıyla İslam ülkesinde huzurevi diye bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil.
Yani adam 5 vaktin üstüne 5 daha kılıyor ama anne baba huzur evinde kalıyor. Ya bu olacak bir şey değil. Gerçekten kardeşlerimizi bu konuda da uyarmış olalım. Anne babalarımızın elimizde ise kıymetlerini bilelim. Yani gittikten sonra gelmiyor.
Hocam özür dilerim. Benden 5-6 yaş büyük bir arkadaşım var. Bu izinde çocuklarından sordum. Baban nerede filan diye sordum. 5 tane oğlu var. Huzur evine vermiş.
Evet. İşte tabii şöyle diyelim. 5 tane evlat var, erkek evlat var, huzur evinde kalıyor.
Benim kendi köylüm.
Evet, şimdi düşünelim şöyle bir. Biz aynı duruma biz düşsek buna rıza gösterir miyiz? Yani evlatlarımıza helal olsun bizi götürdünüz işte huzur evine bıraktın filan der miyiz? Kendimize yapılmasını istemediğimizi başkasına da yapmamalıyız. Tabii bir de aile fertleri içerisinde kardeşler var. Kardeşlerimize karşı görevlerimiz de var. Yani kardeşler aynı anne babadan dünyaya gelen temelde hani karındaş kelimesinden bozulmuş şeklidir kardeş kelimesi. Karındaş aynı anne babadan dünyaya gelen insanlar için kullanılır. Kardeşler veya bazen derler kardeşten öte dostluklar filan. Yani Cenab-ı Hak herkese o dostluklardan nasip etsin. Ama ne olursa olsun kardeş anne babadan meydana gelen kardeş daha bir başkadır tabii ki. Onun dostluğu da bir başkadır. Onun düşmanlık etmesi de başkadır, değil mi? Dostluk yani iş eğer sadece para, ekonomik hesaplar filan bunlara gelirse kardeşler arasındaki kırgınlıklar, soğumalar gerçekten kolay kolay tedavi edilemiyor. O yüzden anne babaların çok dikkatli olması lazım. Sadece para, mal, mülk hesapları yüzünden çocukları birbirine düşman etmemek gerekiyor. Çocuklar da sadece anne babaya veya kardeşe para veya bir makam veya ne bileyim bir arsa geriye bırakacağı bu tür mali, ekonomik şeylerle, yönleriyle bakmamalılar. Kardeştir yani ne olursa olsun. İşte dün burada bir abimiz rahatsızlandı mesela. Hastaneye götürdüler hemen. İşte kim gitti? Eşi gitti, çocukları gitti. Hemen bacısı, kardeşi ne varsa onlar toplanıp hemen başına yığıldılar. Ya işte küsmüştün, şöyleydi, arada sıkıntı vardı. Ya hele şunları bir atlatalım da onları sonra konuşuruz. Şimdi kardeş böyle bir şey. İyi gününüzde, kötü gününüzde yanınızda olan, hele hele yani Müslüman, iman sahibi, abdesti, namazı, takva sahibi ise efendim saygımızı, hürmetimizi, hak yemeden ilişkilerimizi devam ettirme gayretinde olmalıyız. Şöyle özetleyelim. Kardeşlik efendim hasbi olmalı. Yani hesabi değil de hasbi olmalı. Yani Allah rızası için fedakarlık yaparak her taraf. Şimdi bazen bakıyoruz erkek çocuklarını ailede çok öne çıkartıyorlar. Bazen bakıyoruz kız çocuklarını çok öne çıkartıyorlar. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam İttekullah ve adilu beyne evladikum. Allah'tan korkun ve evlatlarınız arasında adil olun buyuruyor Efendimiz. Adil olun. Evlatlar arasındaki kavgaların genelde sebepleri kim? Anne babalar olarak bizleriz yani. Hocam ben falancayı seviyorum ya, sevebilirsin, o ayrı bir mesele. Ama yapacağın muamelede elinden geldiği kadar hakkı, adaleti koruyacaksın arkadaş. Yani bu işin işte camiye geliyorum, namaz kılıyorum, şöyle adamım, böyle uzun boyluyum, bununla bir alakası yok. Evde bu adaleti tesis edemediğimiz zaman kıldığımız namaz da huzursuz oluyor, yediğimiz ekmek de huzursuz oluyor. Düşünün ki şimdi evlatlarınız var, o onunla konuşmuyor, o onun yanına gelmiyor, o onu mahkemeye vermiş, onu bilmem ne yapmış. Böyle bir hayat elbette ki insana huzur veren, mutluluk veren bir hayat olmayacak. Yine yüce dinimiz İslam'ın hısım ve akrabalara önem verdiğini görüyoruz. Ayet-i Kerime'de Yüce Rabbimiz Nisa suresinin 36. ayet-i kerimesinde Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Yani ilk olarak insandan istenen nedir? Cenab-ı Hakk'ı tanıması, ona ibadet etmesi ve hiçbir şeyi ona ortak koşmaması. Anne babaya, akrabaya, yani hemen anne baba yakınımızdan başlayarak akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve sahibi bulunduğunuz kimselere iyilik ediniz. Yani bu ayet-i kerime akrabayı, hısmı terk edelim. Yani bireyselleşiyoruz. Dört duvar arasına sıkışıp kalalım. Kimse ne bize gelsin ne biz kimseye gidelim. Burada bir abimiz biraz böyle espri, biraz şaka, gerçek şöyle bir şey söyledi. Hocam dedi, insanlar gidiyor işte 60 metrekare bir ev alıyorlar veya kira alıyorlar. Dertleri ne? Ya işte aman kimse bize gelmesin, biz de kimseye gitmeyek yani. Yatacak yer olmasın. Efendim öyle büyük evler olursa şimdi adam gelecek, yatacak, kalkacak, yiyip içecek. Bu, kim uğraşacak onunla? Ne bize gelsin ne de biz kimseye gidelim. Yani çoğu böyle değil, evet biliyoruz ama böyle yapanlar da maalesef yani İslam'ın akrabaya, komşuya, hısımlara verdiği değeri gerçekten anlamamış insanlar. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyorlar? La yedhulul cennete qati'u rahmin. Sıla-i rahim yapmayı, akrabayı, eşi, dostu ziyaret etmeyi, onların halini hatırını sormayı terk eden kimse cennete giremez. Yani öyle İslam dört duvarın arasında kimseyi görmeden, kimseye görünmeden yaşanıp cennete gidilecek bir din değil. Hocam ne yapalım? Yaklaştıkça canımız yanıyor. Hani bir şeyde akrabanın akrabaya yaptığını akrep akrebe yapmaz diyor ya büyüklerden bir tanesi. Şimdi sizin açığınızı, efendim ayıbınızı en fazla kim biliyor? Akrabanız, hısmınız biliyor. Şimdi onlar bir aykırı düştüğünüzde hemen eline davul alıp yollara düşebilir. Böyle de olsa en azından şu ayet-i kerimeyi hatırlamamız lazım. Estağfirullah. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ. Yani tamamen ilişkiyi kesmek değil de baktık ki yaklaştıkça zarar vermeye başlıyor dinimize, gidişatımıza, ailemize. O zaman selamünaleyküm, nasılsın kardeşim, iyi misin? Aleyküm selam, ben de iyiyim. Daha fazla ötesine geçmeyiz. Yani bir selam, bir merhaba, bir muhabbet, tamam, ne yapalım? Çünkü ailemize, dinimize, vatanımıza, bayrağımıza zarar varsa en azından selamünaleyküm deyip bu işi böylece götürmemiz gerekiyor. Bir de komşularımız var. Komşularımız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani meşhur hadis-i şeriflerinde Cebrail aleyhisselam bana o kadar komşuya iyilik etme konusunda tavsiyede bulundu ki yani biraz daha konuşsaydı neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacaktı zannettim buyuruyorlar. Yani şöyle iyilik yapın, böyle yapın, böyle olsun, öyle olsun. O kadar tavsiyelerde bulundu ki neredeyse mirasından da komşuya pay olacak gibi bir his içime geldi buyuruyor Efendimiz. Bir başka hadis-i şeriflerinde de men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yuhsin ila carihi. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ne yapsın? Komşusuna bakın fel yuhsin, yani o kadar iyiliği ileri götürsün ki, şimdi muhsin demek her yaptığı işi Cenab-ı Hakk'ın kendisini gördüğünü bilerek yapan kişi demektir. Yani o kadar iyilik yapmamız lazım ki belki benim hakkımdan gidiyor olabilir, belki bana zarar da veriyor olabilir ama netice itibariyle komşuya iyilik yapmamız tavsiye ediliyor. Burada mesela fel yuhsin ila carihil mu'min buyurulmuyor. Yani mümin kuluna, komşusuna, Müslüman komşusuna böyle değil. İster Hristiyan olsun, ister mümin olsun. Hani şöyle bir sınıflama, sıralama yaparlar ulemamız. Derler ki mesela komşuysa bir komşuluk hakkımız var. Eğer efendim Müslüman komşumuzsa hem din kardeşliği hakkı var hem de komşuluk hakkı var. Bir de akrabamızsa bu sefer üç türlü hak var. Hem komşuluk hakkı var, hem din kardeşliği hakkımız var, hem de akrabalık hakkımız var. İşte hocam tam da mesele burada. Bu kadar hakkımız olan insanlarla altlı üstü yan yana oturuyoruz ama en fazla da onlarla kavga ediyoruz. Yani bir gün tepeden çocuklar patır patır patır, ertesi gün kavga gürültü, o ona biz ona. Oldu mu şimdi? Yani üç tane sac ayağı, bu üç tane hakkın hepsini yıkıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki başımıza bir iş geldiği zaman işte hocam borç paraya ihtiyacımız var.
Akrabamdan isteyemiyorum. Peki yüz bıraktık mı isteyecek? Veya adam para verdi, parasını alamıyor yani. Bir defa, 5 defa, 10 defa. Ne yapsın adam? Bundan sonra vermek istemeyecek tabii ki. Yani komşularımızın da akrabalarımızın da hakkı, hukuku neyse bunlara gerektiği şekliyle riayet etmemiz lazım. Nedir? Mesela söz ve davranışlarımızla onları incitmemeliyiz. Sevinç ve üzüntülü günlerinde, zamanlarında yanlarında olmalı. Onların sevinç veya hüzünlerini paylaşmalıyız. Dert ve sıkıntılarını gidermeye çalışmalıyız. Gerekli hallerde yardım etmeliyiz. Ödünç vereceğimiz eşya olabilir, para olabilir. Bu konularda hediyeleşme olabilir. Bu konularda gevşeklik göstermemeliyiz. Hastalandıysa ziyaretine, vefat ettiyse cenazesine katılmalıyız. Efendim, kısaca hayatın, günlük hayatın şartları içerisinde bir akrabamıza, bir yakınımıza göstereceğimiz onları ağırlama ve ikramda bulunma yönü itibariyle dinimizin önem verdiği kesimlerden, toplum kesimlerinden bir tanesidir. Anlatılır ki Hz. İbrahim Aleyhisselam sofrasına oturduğu zaman misafirsiz oturmak istemezmiş. Yani sofra kurulur, mutlaka sofrasında bir tane birkaç tane kaşık fazla olur. Hiç kimseyi bulamazsa yemek yemeden önce caddelere, sokaklara çıkar. Yani kimin karnı açsa buyursun yemek yiyelim diye insanları davet eder. Misafirsiz yemek yemek istemezmiş yani. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, misafir 10 tane nasibiyle gelir, bir tanesini yer, 9 tane nasibini ev sahibine bırakır gider. Peki görünüyor mu o 9 tane? Görünmüyor. Bize kim görünüyor? Hangi kısım? Misafirin gelip yediği işte bir tabak çorba, bir tabak işte ne bileyim yemeği, şu 3-5 ekmeği neyse onlar görünüyor. Diyoruz ki ya sürekli ona yedir, ona yedir. İyi de biz o ikramımızın 9 katını dünyada alacağımızı Efendimiz bize müjdeliyor. Bununla birlikte ahiret yurdunda, bakın şimdi okuyacağım hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim dayfehu. Yani ilk sırada Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin buyuruyor. Misafirine, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister Müslüman, ister akraba, kim olursa olsun misafire ikram Allah'a ve ahiret gününe imanın en önemli yansımalarından, en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Biz misafiri veli nimetimiz olarak biliriz. Geleneğimizde de böyle değil midir? Köylerimizde ne vardır? Misafir odaları vardır değil mi? Oranın yatağı, yorganı, yastığı efendim köy halkı tarafından her zaman tertemiz tutulur. Misafir geldiği zaman ağırlanır, yemekleri ikram edilir. Ya siz geldiniz burada yatıp kalkıyorsunuz, hadi kalkın gidin. Kimse öyle bir şey demez.
Aylarca da kalsa adam orada yer, içer. Efendim misafire yakışan ağırlama, izzet, ikram neyse bunu göstermiş oluruz. Misafirlerimize karşı güler yüzlü ve tatlı sözlü olmalıyız. Onları iyi bir şekilde ağırlamalı, ikramsız göndermemeye çalışmalıyız. Misafire karşı asık suratlı olmamalıyız. Yani hem evimize çağırıp da davet edip bir şekilde ondan sonra da ya nereden geldin başıma der gibi bir hale bürünmemeliyiz. Yanında çocukları ve hizmet edenleri azarlamamalıyız. Yani o kişi ne yapabilir misafirimiz? Acaba ben mi rahatsız ediyorum da çocuklarına veya işte hanımına orada kim hizmet ediyorsa böyle çıkışıyor, kendi üstüne alınabilir. Bunu yapmamalıyız. Yakınlarımızı, büyüklerimizi ve dostlarımızı uygun zamanlarda ziyaret etmeliyiz. Bu bizim ahlaki, dini, milli bir vazifemiz, görevimizdir. Dostluk bağlarının, kardeşlik duygularının gelişmesi, sarsılmaması buna bağlı. Hani şimdi deniliyor ki hocam işte köyümüze gidiyoruz, kimse kimseyi tanımıyor. Yani eskiden 200 hane, 300 hane, 500 hanelik köyler hepsi birbirini tanıyordu, akrabaydı. Şimdi 20 haneye düşmüş. Yani şehirdeki bir apartmanın içinde oturan insanlar kadar insanlar var koca köyde. Ama kimse birbirini tanımıyor. Bir muhabbet yok, kardeşlik, sevgi bağı yok. Olur mu? Şimdi sen ona gitmezsen, o sana gelmezse, dertleşmezsek, de birbirimizin sevincine, hüznüne ortak olmazsak bu duygular zayıflar. İsterse iki kişi kalsın. Ama eğer ziyaretleşme varsa, misafirlik mantığı gelişmişse o zaman isterse 500 tane ev olsun, 1000 tane ev olsun, insanlar birbirleriyle kaynaşır. Efendim sevginin, saygının, kardeşliğin geliştiğini görürüz. Şimdi ziyarette de değerli kardeşlerim dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bazen şahit oluyoruz. Şimdi kardeşimiz gecenin saat 3'ünde arıyor. Hocam şöyle bir sorun vardı. Ya kardeşim tamam, Allah razı olsun. Yani sabahı bekleyemedin. Belki çok hassassın, takva bir adamsın da. Şimdi her aklına saat 3'te gelen hocayı arasa, bu hoca efendi ne ara uyusun, ne ara yemek yesin, ne ara görevine gelsin. Yani bunu da bir düşünmek lazım değil mi? Hacı abi hadi bakayım size oturmaya gidiyoruz. Ya bir sor bakayım adam müsait mi? Yani ekonomik yönden müsait mi? Evi müsait mi? Evde birisi var mı? Hazırlayacağı bir şey var mı? İkram var mı? Yok mu? Veya geldik şimdi ziyarete. Efendim oturuyoruz şimdi. Yarım saat, bir saat, 2 saat, 5 saat, 10 saat. Hani şöyle bir şey anlatırlar. Dışarıdan bir misafir gelmiş, vatandaşa misafir olmuş. Ev sahibi de sevinmiş tabii. Ya demiş Allah razı olsun bak bizi demiş adam yurduna koydun geldin. Adam işte atını filan bağlattırmış. Eskiden yolculuklar atlarla yapılıyordu malum. Efendim bir gün kalmış, yemiş içmiş. İkinci gün kalmış işte misafir olmuş. Üçüncü gün kalmış.
4, 5, bir hafta, 2 hafta, bir ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay neyse. Ya şimdi kardeşim kalk gitti diyemiyor adam yani. Hizmeti neyse yapıyormuş. Bir gün demiş ki kardeşim şu benim atımı demiş hazırla da ben yavaş yavaş gideyim. Hakkını helal et demiş yani. 6-7 aydır misafir olduk. Bu kadar yedik içtik işte hizmet gördük filan. Adam hemen gitmiş atı hazırlamış. Adam ata binmiş. Hadi Allah'a ısmarladık gidiyormuş. Demiş kalsaydın birkaç gün daha kalsaydın demiş kardeşim yani. Adam hemen attan inmiş. Olur demiş kalalım demiş yani. <laughs> Şu demiş atı nereye bağlayayım demiş. Getir demiş şu dilime bağla da rahat dursun demiş. Bir daha <laughs> söylemesin böyle şeyleri. Yani işi bu noktaya da artık getirmemek lazım. Ev sahibini de veya misafir açısından da bunu yapan kardeşimiz yok ama şimdi ev sahibinin acaba vakti müsait mi yani? Başka bir işi mi var, meşgalesi mi var? Bunları düşünmemiz lazım. Önceden haber ederek yani elbisemiz, üstümüz, başımız gayet böyle misafirliğe uygun olacak şekilde. Sonra izin almadan, kapıyı vurmadan yani tamam burası benim kardeşimin evidir. Ben onu kardeşten öte biliyorum. Girerim çıkarım istediğim gibi. Böyle yapamayız. Yani bir kapıyı vur. Hani bizde nedir adet? Kapı vurulur. Birkaç adım şöyle geriye çekilinir. Belki ev müsaittir, değildir. Belki biraz beklememiz gerekecek. İçeriden müsaade gelirse içeriye geçilmelidir. Sonra yemek ikram edildi. Yani bulmadık kusur bırakmıyor. Böyle yapmamak lazım. Yani sevmediğimiz bir şey de olabilir. Kıyısından köşesinden Allah razı olsun memnuniyetimizi ifade ederek yemeklerini, yapılan ikramları kötülememeliyiz. Onların sevinçlerine, kederlerine ortak olmalıyız. Böyle olursa işte önümüzde bakın yarın inşallah Kurban Bayramı Rabbim nasip ederse, kavuşturursa Kurban Bayramımıza ulaşacağız. Hani dost bağına bahanesiz girilmiyor diye bir tabir vardır. Kardeşlerimizi ziyaret için en güzel yapacağımız işlerden birisi nedir? Yani kurbanlarımızı kestik, hemen ondan sonra eşimizin, dostumuzun, akrabamızın ziyaretine gitmek. O yüzden dinimiz Efendimiz Aleyhisselam kurban etlerinin üçe ayrılmasını, bunların bir parçasının da gelen misafirlere ikram edilmesini yani usul olarak böyle öngörmüşler. Kendileri de öyle yapmışlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bayramda gitmiyoruz. Hafta sonları tatillerimiz var. İş bahanesi, bilmem ne bahanesi. Hafta sonları da gitmiyoruz. İşte 15 tatil oluyor, o zaman gitmiyoruz. İşte yaz tatili oluyor, herkes 3 yıldızlı, 5 yıldızlı otellerde, efendim havuzların başında tatil geçirme derdinde. Ondan sonra bir hastalığımız olduğu zaman gözümüz hastanede kapıyı bekliyor. Diyoruz ki ya biri acaba gelir de bir geçmiş olsun der mi? Peki sen kaç kişiye gittin de geçmiş olsun dedin kardeşim?
Kaç tane insanın cenazesi oldu da o cenazeyi takip ettin, işiyle ilgilendin, başsağlığı diledin. Onun işte yapılacak bir iş varsa kardeşim yanındayım, ne gerekiyorsa yapayım dedin. Veya adamın ihtiyacı vardı, ne zaman komşunun, akrabanın, hısmın yanında oldun da sen düştüğün zaman bu sefer feryat ediyorsun. Böyle bir hakkımız yok. Biz ne yapacağız? Karşılık beklemeden yine hasbi bir şekilde Allah rızası için komşumuza da, misafirimize de, akrabamıza da ikramda bulunacağız. Dertleriyle dertleneceğiz ki onlar da bize ikramı, bizim derdimizle dertlenmeyi bir listelerinde bir yere kaydetsinler yani. Yüce Rabbimiz akrabalarımız, komşularımız, eş ve dostlarımız, misafirlerimiz arasına muhabbet ihsan eylesin. Sevgi ve kardeşlik duyguları ihsan eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız bırakmasın. Camisiz, cemaatsiz bırakmasın. Yüce Rabbimiz minaresiz, ezansız bizleri bırakmasın. Yüce Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kıyametin sabahına kadar daim ve baki eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.